Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere muska şeklinde hazırlamış olduğum çıtır çıtır çok lezzetli bir kaymaklı baklava tarifim var. Hem şeklini hem de lezzetini çok beğeneceğinizi düşündüğüm nefis bir tarif. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Tarifimizin ilk olarak şerbetini hazırlamakla başlıyoruz. Tencereye üç su bardağı toz şekeri alıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Sonrasında içerisine üç su bardağı su ekliyorum. Baklavamız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. O yüzden ilk olarak şerbetimizi hazırlıyoruz. Son olarak bir dilim limonun suyunu sıkıyorum. Limonu da içerisine bırakarak tenceremin altını en yüksek ayara getiriyorum ve şerbetimi kaynamaya bırakıyorum. Yavaş yavaş şerbetimiz kaynamaya başladı. Kaynadıktan sonra ocağımızın altını kısarak on beş dakika boyunca kaynatacağız ve kıvamlı bir şerbet elde edeceğiz. Ve artık şerbetimiz kaynamaya başladı. Tenceremizin altını kısıyoruz ve on beş dakika boyunca kaynatıyoruz. Baklavanın çıtır çıtır olması için ve hamurlaşmaması için şerbetin kıvamı oldukça önemli. Gördüğünüz gibi gayet kıvamlı güzel bir şerbet elde ettik. Soğuduktan sonra kıvamı çok daha güzel olacak. Yeteri kadar kaynattığımız şerbetimizi ocaktan alıyoruz ve soğuması için kenara koyuyoruz. Diğer yandan baklavamızı hazırlıyoruz. yüz gram tereyağını erittim ve üzerindeki köpükleri aldım. İçerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. İsterseniz sadece tereyağı veya sadece sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Baklavanın yağını da hazırladım ve hemen baklavamı yapmaya başlıyorum. Tarifim için yirmi sekiz adet baklava yufkası kullanıyorum. Kalan yufkaları da baklava yaparak değerlendireceğim. dört adet baklava yufkasını kenara alıyorum. Kalanın üzerine bez örterek kapatıyorum. Üzerine örtmeyi ihmal etmeyin, aksi halde kurur ve çatlar. Baklava yaparken de hayli zorlanırsınız. dört adet yufkayı alıyorum kenara. Daha sonra kalanının üzerine bez kapatarak kenara alıyorum. Bir adet baklava yufkasını tezgaha aldıktan sonra her yerine gelecek şekilde ve ince tabaka halinde yağı fırça yardımıyla sürüyorum. Bu şekilde yağlayarak dört adet baklava yufkasını üst üste koyarak baklavamızı hazırlayacağız. Bu aşamada lütfen gereğinden fazla yağ kullanmayın. Çünkü her katına yağ süreceğimiz için baklava çok ağır olur.
İkinci yufkayı üzerine kapatıyorum. Onun da aynı şekilde her yerini yağlıyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. İkinci yufkamızın da her yerini yağladıktan sonra üçüncü yufkamızı üzerine kapatıyoruz. Baklavamızın kat kat ve çıtır çıtır olması için yufkalarımızın her katını mutlaka yağlıyoruz. Aklınızda soru işareti kalmaması adına bütün detayları sizlerle paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Gördüğüm an sizlere hemen dönüş sağlayacağım. Üçüncü yufkamızı da üzerine koyduktan sonra onu da aynı şekilde yağlıyoruz. Son olarak dördüncü yufkamızı da üzerine koyuyoruz. Onu da aynı şekilde yağlayarak artık baklavamızın son halini hazırlıyoruz. dört adet baklava yufkasını aralarına yağ sürerek üst üste koyarak hazırladık. Şimdi bir rulet yardımıyla beş eşit parçaya kesiyoruz. Keserken bıçak da kullanabilirsiniz fakat rulet çok daha büyük bir kolaylık sağlıyor. Onu da hemen söylemek istiyorum. Kestiğiniz parçaların eşit olmasına lütfen dikkat edin. Yufkalarımızın tamamını kestikten sonra uç kısımlarına bir çay kaşığı kaymak koyuyoruz. Dilerseniz kaymak koymadan da baklavalarınızı yapabilirsiniz. Fakat gerçekten lezzetli bir baklava yemek istiyorsanız kaymak koymanızı tavsiye ederim. Tamamının üzerine kaymak koyduktan sonra rondodan geçirdiğim cevizden bolca koyuyorum. Ben bu baklava tarifimde ceviz kullandım. Dilerseniz fındık veya fıstık da kullanabilirsiniz. Tercih tamamen sizlere kalmış.
Tamamının üzerine cevizi koyduktan sonra artık baklavamızı hazırlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir uçtan diğer uca kadar muska şeklinde baklavamızı hazırlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hazırlaması oldukça basit bir tarif. Üstelik gerçekten çok gösterişli. Şekli de gerçekten çok güzel oldu. Tepsinizin büyüklüğüne göre yufka miktarını arttırabilirsiniz. Ben bu tarifimde toplamda yirmi sekiz adet baklava yufkası kullandım. Her katını yağladığımız için baklavamızda kesinlikle bir hamurlaşma veya kuru bir yer kalması asla söz konusu değil. Zaten videonun sonunda ne kadar çıtır çıtır ve kat kat olduğunu göreceksiniz. Muska şeklini verirken de çok fazla gevşek bırakmayın lütfen ki şeklini koruyabilsin. Bir kez daha göstermek istiyorum. İlk ucunu üçgen hale getirdikten sonra zaten kalanını yapmak çocuk oyuncağı. Sıkı bir şekilde baklavamızı üçgen formuna getiriyoruz. Son bir kez daha göstermek istiyorum. Kaymak ve cevizi koyduktan sonra ilk şeklini üçgen olacak şekilde veriyoruz. Daha sonra diğer uca kadar aynı şekilde baklavamızı hazırlıyoruz. Baklavanın tamamını hazırladım ve tepsiye koydum. Üzerine sürmek için yarım çay bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Fırça yardımıyla baklavaların üzerine gelecek şekilde sürüyorum. Diğer bir yandan fırınımızı da yüz seksen derece alt üst ayara açıyoruz. Fırının güzelce ısınmış olması gerekiyor. Ve artık baklavamız fırına girmek için hazır. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırına gönderiyorum. Kalan yufkalardan yapmış olduğum baklava da hazır. Aralarına tereyağı sürerek yufkaları üst üste koydum. Arasına ceviz koydum ve bu şekilde hazırladım. kırk dakikanın sonunda baklavam pişti ve fırından çıkarttım. Bir beş dakika ilk sıcağının gitmesini bekliyorum. beş dakikanın sonunda ilk sıcağı çıkan baklavanın üzerine buz gibi şerbetimizi döküyoruz.
Tarifimizde tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk oldu. Dilerseniz tam tersi de hazırlayabilirsiniz. Yani baklavanız soğuk, şerbetiniz sıcak da olabilir. Bu şekilde yapıldığı zaman baklava gerçekten çıtır çıtır oluyor ve şerbetinin ne kadar güzel bir kıvam aldığını görüyorsunuz. Kıvamlı bir şerbet her zaman baklavanın çıtır çıtır olmasını sağlar. Lütfen bunu unutmayalım. Şerbetin tamamını döktükten sonra en az iki saat boyunca bekletiyoruz. iki saatin sonunda baklavalarınızı servis edebilirsiniz. Vaktiniz varsa daha fazla da bekletebilirsiniz. iki saatin sonunda baklavalarımı süsleyerek servise hazırlıyorum. Ben süslemek için toz fıstık kullandım. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şerbetini tam çeken, çıtır çıtır, hem çok gösterişli hem de çok lezzetli baklavamız artık servise hazır. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Baklavamızın görüntüsü gerçekten çok güzel. Hemen servis tabağına alarak sizler için sunuma hazırlıyorum ve iç dokusunu yakından göstermek istiyorum. Baklavaları bu şekilde hazırladıktan sonra birkaç gün bekletseniz dahi çıtırlığını koruyor. Onu da hemen belirtmek istiyorum. Ne kadar çıtır olduğunu görebiliyorsunuz. Hemen sizlere bir de baklavanın içini göstermek istiyorum. Ne bir hamurlaşma ne de bir kuruluk yok gördüğünüz gibi ve katları tek tek sayılıyor. Gerçekten hem yaparken çok keyif aldım hem de yerken. İnşallah sizler de denediğinizde tarifimden memnun kalacaksınız. Sizlere de tavsiyem lütfen tarifimi yaparken hem belirttiğim püf noktalarına dikkat edin hem de malzemelere sadık kalın. Eminim o zaman sizler de çok güzel sonuç alacaksınız. Yine çok güzel bir tarifimizin sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.